Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi koyunun keyfine diyecek yok. on numara. Ha, bu aralar havalar fazla yağışlı gidiyor. Yani şunu söyleyin. Koyunların yattığı yer altı ıslanıyor. Koyunlarda tek tük topallık başladı. O da yatamadığı için gündüz eve gitmiyoruz. Sabah gidiyoruz. Akşama da dağda koyunlara geziyoruz. Yani daha doymadığından değil, yani o çok güzel ama koyun gittiği zaman yatamıyor. Altı ıslak olduğu zaman ayaklarına topallık oluyor. O yüzden sabah gidiyoruz, akşam geliyoruz. Umarım beğenirsiniz. Herkese seyirler. Yiğidim. Nereden gel oğlum? He?
Yavaş yavaş yatmaya başladı artık koyunlar. Kuzular yine bir araya toplamaya başladı. Artık oyun zamanı diyorlar. Karnımız doydu diyorlar. Sarı toklu düelloya davet ediyor ama onlar yanaşmıyor. <laughs> Hay maşallah be. Aynı çocukların oynadığı bunlar da oynuyor. Bak bir açılıyorlar, tekrar toplanıyorlar. Karıncalar yeni yuva yapmaya başlamışlar arkadaşlar. Karıncalar çıkalı çok oldu ama buraya yeni yapıyor bunlar yuvayı. Çekil çocuk. Toprağı eliyorlar resmen. Bakın arkadaşlar ne buldum burada? Bir tane top. Dur bakayım. Kaç yıllık bir top bu? Eskiden bizim çocukluğumuzda oynadığımız plastik toplardan. Güneşte dura dura şeytan topu gibi olmuş. Küçülmüş gitmiş şuna. Allah var ya. Kesin burada önceden ot işlerken şey yaparken çocukları oynarken kalmıştır bu burada. Yoksa bu top buraya nereden gelecek? Yıllanmış top. <laughs> Allah Allah. Çocukluğumuzda bulunmaz bir şeydi. Şu an her şey var, çocuk yok. Dursun yerinde hiç olmasa.
Takalarda ne ötüyor be. Oğluma benim çamura mı yattın lan sen? He? Şşş, ayağın yayılmasın. Vallahi çok güzel maşallah ot var. Çok güzel ot var arkadaşlar. Koyunun karnı doydu da şimdi ne yaptığından ayağı yayılıyor şimdi. Otun ucundan koparıyor sanki tıraş eder gibi yüzünden alıyor. Şşş, şuna baksana nereye gidek nereye gidek. Şimdi yatacak buraya bak. Havada fazla güneş yok ama bir baskınlık var havada, böyle boğuculuk var.
Ey maşallah be. Görüyor musunuz arkadaşlar? Dilfri. Yayla dağından iyi arkadaşlar, köy dağı. Cumartesi günü yaylaya gittim idi. Yaylada bu kadar ot yok. Çünkü yayla buradan soğuk. Hem yüksek. Soğuk olduğu için ot çıkmıyor. Büyümüyor yani. Ama burada şimdi gerçekten on numara. Geç aç! Nereye gidelim lan şuna? Ayağı yayılır şuna. Şimdi buradan geri atacağım, bu sefer yatacak. Garip de koyunun arkasında. Babi aşağıda vardı ama nereye gitti bilmiyorum. Belki de gitmiştir o. Çünkü iyice ağırlaştı yükü. Bak koyunu döndürdüm. Yatacak şimdi buraya bak. Nereye gidiyor? Gel. Benim yeryüzü dedektörüm bu ya. Değil mi oğlum? Zehirim. Altı ay sonra Efe yanında Babi'nin yavruları sana ayak, ayak uydururlar artık o zaman. Bozkır'a bugün daha yüksekte bakıyoruz. Bak yatıyor, gördünüz mü arkadaşlar? Hani bir söz var. Atı sözü var. Ben güttüğüm koyunu bilmem mi diye. Koyunun nerede yatacağını, nerede çok çabalayacağını. Bunları tabii ne nasıl biliyoruz? Tecrübeyle. Koyunun karnının durumuna göre.
Artık köy dağlarında son üç veyahut da dört video. Anca çünkü cumartesi pazar göç çekeceğiz. Göç götüreceğiz. Eski takipçilerim bilir, eski yaylacılardan Fatma abla var yani Fatma abla, abla diyoruz biz burada. O aradı biraz önce, benim göçümü diyor. Cumartesi günü götürüver diyor. Pazar günü ineklerimi götürüver diyor. Yarım saat, bir saat yattı. Yavaş yavaş kalkıyor artık. Yani öyle biraz yattı mı daha iyi oluyor. Çünkü gevişini getiriyor. Yediğini hazmediyor biraz. Ondan sonra tekrar yiyece-, şu anki yediklerine yer açıyor. Eski insanların dağdaki sığınağı işte buralar arkadaşlar. Şöyle içeri girelim. Burada su bodu, boduş bile varmış. Baksanıza. Kırılmış su destesi. Burası da eskiden şeymiş. Eşeklerle, atlarla gittikleri patika yol arkadaşlar. Buradan hep bu taşları tarladan, dağdan toplamışlar. Tarlaya ek, ektikleri için önceden arpa, buğday ekerlermiş buraları. Ama şimdi ne bakan var, ne iden var. Dağ olmuş, dağ.
Bazı arkadaşlar yorum yapmış. İbo bir tane eşek lazım, çoban eşeksiz olmaz diye. Arkadaşlar bizim buralar ormanlık bölge. Burada önümüzdeki sürüyü göremiyoruz. Yeri geliyor beş on tanesini, on beş yirmi tanesini anca görüyoruz. Ama eşeği nasıl göreceğiz? Eşeği nasıl takip edeceğiz? Bizim buralar engebeli yerler. Aslanlar da buraya atmış. Değil mi oğlum? Arkadaşımızın bir tanesi yorum yapmış. Köpeklere oğlum diye hitap etme diyor. Ha, niye açıdan dedi, ne anlamda söyledi onu bilmiyorum. Ha, cevap yazdım ama bilmiyorum. Yani köpekler benim çocuklarım gibi. Yani o şekilde bağ olmadı mı zaten köpeklerle aramızda itaat etmezler. Ondan sonra nasıl diye sürüye can isterse gelir, can istemezse gelmez. Köpeklere kötü davrandığın zaman yani çok alıngan bir hayvanlar. Özellikle köpekler. Şimdi şu ormanın içine eşek nasıl gidecek? Yani eşeklik bir şeyimiz yok bizim. Yani dağda kalkıp da kendimize ziyafet mi çekeceğiz? Çayla tağın keş oldu mu? Yazın mevsiminde de domates, salatalık gibi şeyler çıktığı zaman ya o zaman zaten koyun üç saat sabah, üç saat akşamüstü yayıldı mı zaten doyuyor. O yüzden gerek yok zaten, geri günü hemen hemen nasıl söyleyin on altı saatini yatıyor. Yani bir kere on beş saatini yatıyor. Çünkü ot çok, hayvan yok. Meramız geniş, alanımız geniş. O yüzden yani fazla hayvan yorulmadan, uzağa gitmeden güdüp geliyoruz. Evde ekmeğimizi yiyoruz, çayımızı içiyoruz, yemeğimizi yiyoruz. Ondan dolayı eşeklik burada bizim bu bölgede yani eşek yaygın değil yani bizim bu tarafta. Ha, şu Bozkır'dan Konya'ya doğru oralarda var. Çünkü arazi düz. Bizim bura Bozkır diyerek geçiyor da dağlık. Hep kırsal bölge. Nereye gidelim, nereye gidelim şuna? Arkadaşlar buralara kurt gelmiş. Zehirle güdek aşırı bir tepki veriyorlar. Çünkü başka burada bir şey olmadı. Koyunun çanında işte köpekler olmasa şu ormanın içine gelir çeker. Yani özellikle kuzuyu aldığıyla götür gider.
İşte ben Eto'o'nun ölmesini, yani ölmesindeki yani en büyük üzüntülerimden biri zaten yani şu, yani üzülmemek zaten elde değil de, yani burada tam ormanın içinde, çünkü o çok geziyordu. Şu anda mesela o olsaydı hani, yani biraz daha rahat, kaygısız dururum. Ama tabi o yok. Ama öbür köpeklerim kötü mü? Yok ama tabi yaş itibariyle, itibariyle Güdek zaten on dört yaşında, Garip yedi yaşında, Garip sürünün arkasını kesinlikle bırakmaz. Herhangi bir şey kokuya girmedikten sonra sürünün arkasını bırakmaz. Ondan dolayı Eto ile Zehir, şimdi Zehir gitse Gariple Güdek yetişemez peşinden. Fazla üç tane olabilir kurt. Biraz gitti mi köpeği daraltırlar. Köpeği yıldırırlar. Yani tek başına ama ikisi bir olduğu zaman o ondan destek alır, o ondan destek alır. O şekilde muhteşem bir ikili olurlardı ama nasip değilmiş. Yapacak bir şey yok. Bak şimdi şu ormanın içinde görünmüyor. Sürü ne yapacaksın? Depeden başından aşağı doğru kapayı verdim. Şimdi ormanların içinden, içinden, içinden daha aşağıda yol kırmızı belli. Böyle dolanıp gidecek zaten saat altı buçuk. E, Ağla varınca da saat sekiz olur. Koyunun karnı zaten her geçen gün daha iyi doyuyor. Çünkü otlar çok süper arkadaşlar. Sadece kuş sesiyle koyunların çangın sesi var. Başka ses yok.
Arkadaşlar bugün babam bana dondurma güneş çıkışında dondurma yedi.
Kaç tane alayım kızım?
Çok
Ama hasta olun babacığım.
Hayır.
Tabii babacığım hasta olun.
Oğlum.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar. Kızım ne sen söylüyorsun?
Ne?
Ne söyleyeceğim?
Aa, yemeğe de çıksana.
Yemeği de mi çekiyor kızım? <laughs> Arkadaşlar şimdi yemek yiyeceğiz. Kızım da diyor ki yemeği de çeksene diyor. Herkese iyi akşamlar.
Ben de mışıyı çok severim.
Neyi çok severim?
Mışıyı.
Mısır'ı mı?
Hı hı.
Uy. Kim yapmış onu?
Ah, bir.
Kimin ile?
Annemeye.
Annen ile.
Hı hı.